Merhaba sevgili çocuklar. Mutfak Atölyemize hoş geldiniz. Ben Cumhuriyet Bir Kreş'ten Nazire Öğretmen. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğü'nün hazırladığı birbirinden eğlenceli etkinlikleri izlemeye ne dersiniz? Sizler de neler yapacağımızı çok merak ediyorsunuz eminim. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden hemen başlayalım. Ben bugün sizler için iki adet tarif seçtim. İkisi de çok sağlıklı atıştırmalıklar olacak. Hem de evlerinizde kolayca bulabileceğiniz malzemelerden oluşacak. Dilerseniz başlayalım. İlk tarifimiz bisküvili toplar. Bisküvili toplarımız için gerekli malzemeler: bir paket bisküvi, iki adet küçük boy muz, bir yemek kaşığı çikolata kreması, bir tatlı kaşığı kakao, bir çay bardağı küçük parçalara ayıklanmış ceviz, süslemek için Hindistan cevizi ve damla çikolata. İlk önce bir paket bisküvimizi kabımıza alıyoruz ve küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Şöyle parçalayalım minik minik. Eminim siz daha küçük parçalara ayırırsınız çünkü sizin elleriniz daha minnoş olduğu için böyle daha minik minik parçalarsınız. Hem sizin için eğlenceli de bir etkinlik olacak çocuklar. Aynı okulda yaptığımız yırtma yapıştırma çalış- çalışmaları gibi düşünün. Böyle minik minik kağıtları parçalıyorduk. Aynı onlar gibi bisküvilerimizi de küçük küçük parçalayacağız. Daha sonra sırasıyla bütün malzemelerimizi de ekleyeceğiz zaten. Bütün bisküvilerin parçalandığına emin olduktan sonra diğer malzemelerimizi de karıştırma kabımıza alabiliriz. Evet. Şu an sanırım benim bisküvilerimin hepsi parçalandı. Şimdi iki adet muzumuz var. Onları karıştırma kabımıza alıp ezeceğiz çatal yardımıyla. Evet. Önce muzumuzu biraz ezelim. Burada annelerinizden ya da yanınızda bir yetişkin varsa ondan da yardım alabilirsiniz. Çünkü ezme işlemi biraz böyle uğraştırıcı olacak. Şimdi sırasıyla çikolata kreması bir yemek kaşığı kadar yeterli olacak.
Bir tatlı kaşığı kadar kakao ve bir çay bardağı kadar da cevizimizi ilave ediyoruz. Şöyle. Ve ezmeye devam ediyoruz. Belli bir yerden sonra zaten ellerimizle de ezeceğiz çocuklar bu bisküvileri. Çünkü çatalla biraz uğraştırıcı oluyor. Eğer çikolata kreması az gelirse biraz daha ekleyebiliriz. Çünkü sanırım bu biraz kuru oldu gibi. Biraz daha ekleyeceğim ben. Şöyle. Hatta şurada minnoş bir kavanozumuz var. Oradan da ekleyeceğim. Şimdi biraz elimle ezeceğim çünkü bu artık zor olmaya başladı böyle çatalla. Çocuklar, bunun içindeki malzemeler çok sağlıklı gördüğünüz gibi. İçinde muz var, ceviz var. Çok az da çikolata kreması var. Onu zaten çok fazla yemenizi tavsiye etmiyoruz. Ama ona biraz renk versin hem de lezzet versin diye ekledik. Evet, elimizde biraz daha kolay oldu. Bu aşamada siz annelerinizden destek alın çocuklar. Çünkü bunun için biraz güç gerekiyor. Ne kadar çok ezerseniz o kadar kolay şekil alacak çünkü toplarımız. Çok güzel de koktu. <laughs> Muz kokusu ve çikolata kokusu çok güzel geldi. Evet, olmak üzere. Çok az daha karıştırırsak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım, evet. Şekil almaya başladı. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi hazırladığımız hamurumuzu böyle ceviz büyüklüğünde yapabilirsiniz ya da istediğiniz boyutta toplar alıp şöyle yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra bir kısmını damla çikolatalara şöyle batırarak süslüyoruz. Biraz da süslü olsun tabii. Bir kısmını da Hindistan cevizine bulayacağız.
Evet. Bir de onu deneyelim. Hmm. Ne kadar güzel gözüktü. Şöyle. Siz isterseniz bu minik minik renkli e, pasta süsleri var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz aslında süsü kullanabilirsiniz. Yakışacaktır çünkü. Şöyle. Yuvarlaması zaten çok kolay çocuklar. Siz bunları okulda yaptığımız etkinlikleri düşünerek yapabilirsiniz. Nasıl kağıt yuvarlama yapıyoruz? Aynı onun gibi. Aslında hepinizin alışkın olduğu hareketler bunlar. Şöyle sıkıyoruz. Hamur sıkar gibi sıkıyoruz. Kağıt yuvarlar gibi de böyle yuvarlıyoruz. Ve hop hemen süslüyoruz. Şöyle. Bayağı da çıkacak gibi bu. Hatta bu etkinliği yapıp arkadaşlarınıza ya da komşularınıza da ikram edebilirsiniz. Onlar da beğeneceklerdir diye düşünüyorum. Çünkü çok lezzetli olacak. İsterseniz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Böyle sıkabilirsiniz. Şöyle çiğ köfte gibi de yapabilirsiniz. Bakın böyle. Bu da güzel olabilir. Hemen bunu da bir deneyelim. Evet. Şöyle. Evinize bir misafir geldiğinde siz de bu tarifi yaparak söylersiniz, bu tarifi de ben yaptım diye. Ben bazen kızımla yapıyorum böyle tarifler. O kek yapıyor. Çok mutlu oluyor söylediği zaman bu tarifi ben yaptım, bu keki ben yaptım. Eminim siz de böyle kendiniz bir şey yaptığında ikram ederken çok böyle mutlu olacaksınız, sevineceksiniz. Evet. İsterseniz siz bunu çikolatalı sos yapıp çikolatalı soslara da batırabilirsiniz çocuklar. Üstü çikolata kaplaması olur. O da güzel olabilir. Farklı şekillerde, farklı süslemelerle bu tarifi yapabilirsiniz.
Az kaldı hamurumuzda. Bitmek üzere. Eğer çikolata ya da kakao sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Sadece muzun ölçüsünü biraz daha fazla koyarsanız muzlu ve bisküvi de olur. Ya da fındık kreması koyabilirsiniz. Çikolata kreması dışında. Bakın ne kadar çabuk yapılan bir tarif. Zaten çoğu evlerinizde olan malzemeler çocuklar. Evet çocuklar, bakın ne kadar kolay oldu. Bisküvi toplarımız yemeğe hazır. Eminim sizinkiler de çok lezzetli olacak.